Ya eyyühellezine amenu. Ey iman eden kullarım, Allah'a, peygambere, Kur'an'a iman eden kullarım, la tulhikum, sizi meşgul etmesin, alıkoymasın. Ney? Emvalukum ve evladukum ani zikrillah. O sizin evlatlarınız, malınız, mülkünüz, servetiniz, bağınız, bahçeniz, tarlanız vesaire falan. Bunlar Allah'ı zikretmekten, Allah'ı anmaktan, ibadetten sizi alıkoymasın. E şimdi ibadet bizi ne oluyor? Mal meşgul ediyor, tarla meşgul ediyor, fabrika meşgul ediyor, çalışma meşgul ediyor, alışveriş, alım, satım vesaire hepsi meşgul ediyor. E bunlar normal hayatın akışı içerisinde normal şeyler. Ancak Allah diyor ki onlar ibadetten alıkoymasın sizi diyor. Allah'a kulluktan alıkoymasın, peygamberi örnek almaktan alıkoymasın, Kur'an'a tabi olmaktan sizi alıkoymasın. E şimdi çocuklarımız, e çocuklarımız okusun, büyüsün, büyük adam olsun, vatana millete faydalı olsun, eli efendi böyle iş tutsun, ekmek tutsun, böyle bir gelir elde edecek güzel bir sanatı, mesleği olsun diye ne yapıyoruz? Çalışıyoruz. Çocuğumuz okuyor, köyümüzde okul yok, kasabaya biz de kasabaya gidiyoruz. Çocuğumuzun yanında kalıyoruz. Efendim o ortaokulu okuyor, o liseyi okuyor, üniversiteyi okuyor. Şehirler değiştiriyoruz. Niye? Çocuğumuz okusun diye. Ama Rabbimiz diyor ki sen çocuğun için bu kadar masrafa, sıkıntıya, efendim gidip gelmelere maruz kalıyorsun, bunları harcıyorsun, gayret sarf ediyorsun, yoruluyorsun ama bütün bu yorulmaların çocuğun için çabalama ve gayretin ibadetlerden seni men etmesin, namazdan men etmesin, zekattan men etmesin, hayırlı işlerden seni alıkoymasın diye Rabbimiz bizleri uyarıyor. Hatta öyle ki ve men yef'ale zâlike fe ulâikumul hâsirun. Şayet her kim namazdan, ibadetlerden bu çoluk çocuğu, malı mülkü onu alıkoyarsa o kimseler ve men yef'ale zâlike fe ulâikumul hâsirun, onlar perişan olurlar. Böyle zarara uğrarlar. Gerçekten ahirette en büyük pişmanı yaşayanlardan olurlar diye Rabbimiz bizleri o pişmanlığı yaşamayalım diye uyarıyor. Rabbimiz Celle Celaluhu ahirette pişmanlık duyacağımız işlerden bizleri korusun, muhafaza eylesin. Rabbimiz malımızın da evlatlarımızı da her daim hayırlı, bereketli eylesin inşallah.